Gizem podyumda.
Bravo.
Ay, bir şey söyleyeceğim. Hayır, bu masada sürekli arabesk çalıp efkarlanırken kendi söylediğim şarkıda da böyle bir yapmak
<laughs>
Yapmak.
varmış kısmette.
Ay, tabii. Hem de nasıl?
Ay çok...
Mükemmelsiniz ya.
Ay herkes ezberlemiş.
Ama çok güzel ya.
Evet.
Ezberledik tabii.
Sözler efsane.
Mükemmel bir şarkı.
Çok.
Gerçekten çok güzel bir şarkı. Burak Bey, ellerinize, kalbinize sağlık.
Burak efsane. Hakikaten.
Mükemmel bir şarkı.
Şeysin
Ay ben ne kadar şanslıyım ki.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Ee, şansıma ve Burak Bey'e ve Caner Bey'e. Böyle bir şans ve bana bir anı oldu. Teşekkür ederim.
Ay çok güzel.
<laughs> Ama yani hani çok iyi.
Çok güzel şarkı.
Evet.
Şarkı çok iyi.
Ses.
Sen de iyi yani.
Ay ben yok, ben bir gecede önüme yani kağıttan okuyarak olduğu kadar artık yani işte.
Güzel.
Daha ne olsun ya?
O kadar mütevazi olma canım benim.
Daha ne olsun Nur?
<laughs>
Bayağı iyi okudun yani.
Ya düşün, düşün ki böyle bir gerginlik, stüdyoya ilk
Lütfen.
Mütevazi olma.
kez giriyorsun, bir şey, bir de keyfin yerinde
Olma.
Evet.
Evet.
olsa, böyle bir rahat olsan kim bilir neler olacak.
Ama ezber ezberlemişsiniz hepiniz.
Evet,
Bir kere
Çok güzel şarkı.
ezberledik.
Evet.
dinlediniz. Ay mükemmel. Bu yaz bu şarkıyı söylüyoruz.
<laughs>
Evet.
Kulağa hoş geliyor.
Kesin bak olabilir, olabilir.
Şey, Bodrum'da arabalarla giderken, <laughs> Bodrum'da
Tam araba şarkısı.
Duymadım Ayşegül.
arabalar, diyorum ki Bodrum'da arabalarla giderken <laughs> girmek hanıma.
Tam, tam araba şarkısı.
Tabii artık marş. Açtık, bitti, ezberledik bu kadar.
Kalem nereye gitti?
Merhabalar Öykü Hanım.
Bodrum demişken, değil mi?
Ben Bodrum'a gidiyorum.
Bodrum'a gidiyoruz. <laughs>
<laughs> Bodrum'dayım.
Ay.
Ay çok
Ee, beyaz
Ay.
tuhaf bir his ya.
e, konseptli bir e, davete da, e, davetliyim, pardon.
Evet. Davete gidiyorsun.
Evet, davete gidiyorum.
Peki, gel bakalım.
Kıyafet zorunluluğu beyaz olan bir davete gidiyor. Bodrum'da Gizem.
Bodrum'da.
Meryem.
Ee, temiz görünüyorsun. Çantana bakabilir miyim? Uzaktayım, tam göremiyorum. Ay, gelebilir miyim?
Yakına da gelebilirsin. Güzel bir çanta.
Ay, evet,
Çok güzel, evet.
Gel bak.
anlayamadım çünkü buradan simli bir şeyler var.
Mücevher çanta.
Yani çok güzel, çok beğendim.
Hayır, Meryem gördü,
İstedim.
Ben onayladım.
seyircimiz görmedi. Onu da gösterelim.
İçi dolu.
Tamam. Şöyle.
Tamam.
Wow.
Aynası var. Yani çok güzel şeyler varken yani beklentinizi yüksek tutmayın diye söylüyorum.
Aynası var. <chuckles> Her gün kendime bakıyorum orada.
Vanya.
Aslında çok hoş bir kadınsın ve taşıyorsun. Bir de ilk kombinine göre bu biraz e, bana göre normal geldi. Çantan çok güzel ama elbisen sade, her yerde görebileceğimiz bir elbise. Ama kombinlemen güzel. Bilemedim ben biraz sade geldi bana.
Kombinlemen güzel ama
Ama
<laughs> Şarkı söylüyorum.
böyle sonunda içine sustun böyle.
beğenemedim.
<laughs> Çok, hayır ama çok da e, kötü
İçine sustun. Ya övesim
Ee,
yorum yapmak <laughs>
bitti. Orada övesim bitti. <laughs>
şöyle cevap verebilir miyim?
Tabii.
Ee, belki elbiseyi ben görmedim ama görmüş olabilirsin. Özel üretilmedi çünkü. Ama çanta ve ayakkabıyı ben hiç görmedim. Yani yarıştığınız sürece hiç göremedim.
Ayakkabıyı ben gördüm ama çantanı görmedim.
Bence e, bir bütün olması gerektiğini düşünüyorum. Daha benim ilk zamanlarım, ikinci günüm.
Ya ki gözünün yaşına bakmaz ya.
Evet. <chuckles>
Evet evet.
on birinci hafta. Ben baştan söyleyeyim sana.
Evet. <chuckles> Ama kendime güveniyorum. Yaptığım kombine de arkasındayım. Yani saygı duyuyorum ama öyle düşünmüyorum.
Öyle biraz bana normal geldi.
Üzgünüm. Tamam.
Su.
Bodrum'da neredesin?
Yalıkavak'tayım.
Yalık ha. <laughs>
Orada bir e, sushi yenilebilen bir mekan var. Orayı kapatmışlar.
Aha.
Orada böyle parti yapıyorlar.
Çok şık olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Yani röportaj yapar gibi soru sordu. Çok şık olmuşsun dedi. Cümleyi kapat. Bu mudur yani?
Şey, keşke birazcık sadece takı olsaydı şöyle ama buradaki şey var ya, ondan dolayı şey yapamadım.
Takı.
Ama inceden bir olmasını yine de isterdim ama ellerin, bileklerin efendim.
Küpelerim. Küpelerimi görmüyor musun? Küpelerimi.
Küpelerini bir zahmet göreyim, kocaman gözüme gözüme.
Çok büyük. <chuckles> Buna takı taktığımı düşünsene, çok kötü olur.
Hayır, çok şık olmuş.
Olmaz.
Teşekkür ederim.
Bileklerine takı istiyor.
Nadia.
Evet, çok şık olmuşsun.
Beğendim. Normal, güzel.
Teşekkür ederim. Normal. <chuckles>
Normal yani.
Puanları görelim.
Güzel ama.
Tamam.
Şıksın.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ama işte benim stilim kızı mısın? Onu bir bakacağız.
Ağır, ağır.
Ceyda yorum alalım. Mesela neyi beğendin?
Zamanla.
Ağır konuşuyorsun.
Ben beğendim. Temiz. Daha ikinci günü.
Beğendim.
Ben e, Gizem'in iyi taşıdığını, iyi şeyler yapacağını düşünüyorum.
Daha
Teşekkür ederim.
Çantasını çok beğendim. Elbisesi de güzel.
Teşekkür ederim.
Boynuna bir takı asla olmaz. Zaten çünkü buran kapalı ve e, küpelerin fazla oldukça zaten büyük.
Evet, drapesi var, doğru.
Gayet yeterli duruyorsun.
Hadi Ayşe Nur, puanı görelim.
Teşekkürler. Ayşenur'un sorabilirim neyi beğenmediğini.
Ayşe Nur.
Avize küpelerine bayıldım. Bu elbiseyle takılabilecek tek takı bence avize küpe. Gayet büyük, dev zaten.
Al.
Boynuna asla bir şey istemedim. Çantana bayıldım. Elbisen de çok iyi, bacakların çok güzel, çok iyi taşımışsın ama e, üzerine şimdi bir boşluk bir şey gözüküyor, bir şey eksik. Ya bir ceket, ya bir panço, ya bir ne bileyim e, o beyaza istinaden o mekan.
Ayşenur Bodrum'dayım.
Bodrum'da ya.
Çok sıcak.
Bodrum'dasın ama şimdi işte benim stilim podyumunu temsilen Bodrum'dasın ya.
<laughs> Yanarım.
Bodrum'da hepimiz elbiseyle çıkabiliriz.
Hı hı.
Ama orada senin bir numaran olması lazım. Sende numara eksik.
Yaka detayım. Bu numara değil mi?
Şimdi hepimiz bin bir versiyon
<laughs>
Bak
elbise giyiyoruz.
Numarası yok.
bu kumaşı Bodrum'da sen giy. Bir de üstüne pançoyu giy.
Ee, on gündür her yaz e, dört ay falan resmen Bodrum'dayım.
Muhteşem.
Ama hep üstüne bir şey alıyorum.
E, e, ya, e, yani e, biz de öyle.
Süs, süs için yani süs.
Ya evet, ben, ben de orada yaşıyorum yazları, evet.
Süs.
Evet.
Süs alıyorum yani. Göstermelik bir şey alıyorum.
Sen kombini
Giydiğimden değil.
Hayır, kumaşı görmen lazım ama yani.
güçlendirmek adına.
Yakıyor mu?
Hayır, o kadar değil aslında.
Kalın.
Şey, burası çok kalın. Öykü Hanım, buraya dokunun.
Öykü Hanım göremiyorum.
Gene kalın, yakar naylon yani.
Efil efil belli ama göremiyorum.
Yani sen daha iyi biliyorsun kumaşı, yakar.
Çok iyi, çok değil aslında. Neyse.
Ya bir numarası eksik sadece. Kombinin çok güzel ve hoş geldin tekrar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Peki var mı öğrenmek istediğin başka?
Aa, yok.
Yoksa devam edelim jüriye.
Hı. Devam edebiliriz. Çok teşekkür ederim.
Geçebilirsin jürinin karşısına. Bol şans.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, Gizem. Ne güzel ismin var Gizem.
Teşekkür ederim. Annem koymuş.
Gizem, Bodrum'da yaz temalı bir partiye gidiyorsun.
Beyaz temalı, evet.
Beyaz temalı.
Beyaz temalı bir partiye gidiyorum.
Ha, beyaz, tamam.
Hı hı.
Ee, beğendim ben seni. Çok güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Çok güzel vücudun var.
Teşekkür ederim.
Dün gizlemişsin bu vücudu o etekle. Şimdi görüyorum spor yapıyorsun galiba.
Seviyorum, tenisle uğraşıyorum. Londra'da yaşadığım zaman squash yapıyordum. Hava şartlarından dolayı değişiyordu ama daha çok tenis, e, fitness.
Hı hı. Evet. Saç makyajın çok güzel. Takılarına da bayıldım.
Teşekkür ederim.
Küpelerine özellikle.
Teşekkür ederim.
Saat çok zarif yine her zamanki gibi. Ee, çantan çok güzel. Çok beğendim çantanı.
Teşekkür ederim. Değişik bir çanta. <laughs> İvana Hanım için, ya sizin için de keza ama İvana Hanım için özellikle kullanmak istedim farklı bir çanta.
Evet. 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 Ee, ayakkabılar e, em- yani böyle bir acaba mı oldum? Fakat şimdi beğeniyorum baktıkça.
E, çünkü ince bantlı ve e, çantanla da bir uyum içerisinde.
Şey Güzide Hanım, sözünüzü kesiyorum.
Lütfen.
Siz daha önceki bölümlerde ben sizi gerçekten dört kulak dinliyorum. İki kulak değil. Siz bu e, bilekten bağlamalı modellerin aşağıdaki olan kısımlarının boyu kesmediğini savunmuştunuz o zaman. Hatta su giymişti, diğer su giymişti. O da aşağıdan bir ayakkabı giymişti.
Evet ama ben ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Şimdi bilekten bağlamalı e, olup aynı zamanda da çok topuklu olduğunda beni çok rahatsız etmiyor. Ama bilekten bağlamalı ve küçük topuksa o zaman rahatsız edebiliyor.
Hı hı. Basık gösteriyor, evet.
Şu an senin ayakkabına baktığımda bayağı bir yüksek topuk.
Evet, çok fazla boyut.
Evet e, ve altında hatta hafif bir platformu da var. E, dolayısıyla beni rahatsız etmedi. Bacak boyun bayağı uzun gözüküyor yani şu an.
Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hoş geldin Gizem.
Hoş bulduk İvan Hanım.
Nasıl hissediyorsun? İyi adapte oldun mu?
Ben sanki uzun zamandır buradaymışım gibi hissediyorum.
Öyle mi?
Evet, herkes zaten çok sıcakkanlı.
Ne güzel.
Sizler de öylesiniz.
Kızlar.
Kızlar da öyle, hiçbir problemim yok.
Doğru.
Sen dün eee, şeyde nasıl geldin?
Uzun etekle geldim.
Tekrar uzun tafta etek.
Gömlek.
Tafta, çizme, kırılan topuğumla.
Evet, gömlek. Doğru. Orada kırıldı. Nazar, ilgünün nazarı.
Evet, gerçekten enteresandı.
Tamam. Yani senin de hakkı böyle bir tek parça elbise giymek. Onun için e, puan kırmayacaksın zaten. Çok şık görünüyorsun, zarif.
Evet. Teşekkür ederim.
Çanta, ayakkabı da çok beğendim seçim olarak.
Teşekkür ederim.
Ee, belki küpeler biraz daha şey olabilir. E, metal mi? Gümüş mü, altın mı?
Yaklaşayım mı? Tam çözemiyorum.
Metal mi?
Ee, aslında gümüş ve bütün hepsi var ve...
Metal gibi. Metal ve goldluk var hafif. Çok hafif var.
Evet, o biraz spor kaldı bence de. Ee, çantanındaki o kemik olabilir küpe olarak.
Hı, anladım.
Böyle biraz işikte olabilir, taşta da olabilir kemiğe uymak için.
Hı hı. Hı hı.
Metal biraz spor kaldı ama tekrar çok şey yapmıyorum. Çok salıntılı küpe ben sevmiyorum. Tek omuzu e, elbiseler daha klipsli, kulağına yapışan.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü burası hareket var, çok e, uzun kalıyor küpene.
Hı hı. Anladım.
Orada yarışıyor.
Aslında tek takmayı planlamıştım, düşünmüştüm.
Hı hı.
Tek başına küpe takmayı da çok seviyorum. Tek omuz bir şey giydiğimde detay olarak. Ama bu sefer çok yalnız kalacağını düşündüm.
Evet.
Dikkate alacağım.
Beğendim ben seni. İyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Gizem, şimdiye kadar özellikle son haftalarda sonradan dahil olan yarışmacılar arasında en iki günde de tutarlı ilk sensin. İşte burada hiç ne giyeceğimi bilemedim, kafam karıştı e, halin yok.
Teşekkür ederim Nur Hanım.
Bir kere bu çok güzel çünkü mesleğin olduğu için tabii ki daha hakimsin, kendini tanıyorsun.
Hı hı.
Elbisen çok güzel.
Teşekkür ederim.
Elbisen tek başına çok güzel. Fakat bu elbise bir iddia istiyor.
Nasıl bir iddia? Çok sıkı bir at kuyruğu ve gerçekten çok gösterişli taş küpeler, sark, sarkık. Yalnız kaldı elbise. Yani çanta yetmedi benim için.
Hı. Anladım.
Yani ben böyle beyaz bir partiye gitsem, herkes bembeyaz giyinecek ya. O beyazlığın üstüne iddia ne koymuş da stil sahibi olduğunu göstermiş derim. Bu elbiseyi seçmek senin sakin, zarif, çok gösterişli olmayan bir stilin olduğu konusunda bir ipucu veriyor.
Hı hı.
Fakat bu stili ne parlatacak onu bulamadım.
Peki.
Elbise çok güzel. Ayakkabı seçimin mükemmel bir ayakkabı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çanta seçimin Bodrum'da olduğun için çok doğru, çok spor.
O yüzden bunu seçmiştim.
Burada bunun uygun aksesuarı olsaydı ve sıkı da bir saç, işte o iddialı kadın olacaktı.
Nur Hanım yarın, e, dünden beri sürekli saçımı toplamamı söylüyorsunuz. Yarın saçımı toplayacağım, bir de öyle deneyeceğim.
Dün de mi öyle sö- Evet, tamam. Hadi yarın bir toplu saçla bize bir iddia yap.
Evet, bir toplayacağım.
Hayır ama do yani
Çok teşekkür ederim.
Kıyafete göre tabii.
kombinine göre doğruysa inşallah.
Tabii, tabii, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Rica
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
ediyorum.
Nasıl geçti?
Çok güzel geçti Öykü Hanım.
Heh.
Ee, dikkate alıyorum. Eksikliklerimi görüyorum. Hoş, çok mutluyum.
Mutlu musun bu- burada olmaktan?
Şu an çok mutluyum.
Güzel. Evet.
Kendime ait hissediyorum. Benim için çok önemli.
Harika. dört nokta dört yarışmacı arkadaşların on yedi nokta dört ile günü tamamlıyorsun Gizem.
Hı hı.
Seni yerine alıyorum.
Teşekkür ederim.